Herkese merhaba. Marketing ekibinden Hilal ben. Sizlere yakın zamanda satışı başlayan Atomy Derma Real Cica seti tanıtmak istiyorum. İlk adımdan itibaren yoğun bir dolum yapan sakinleştirici nemli tonik olan Derma Real Cica Tonik, su gibi akıp giden bir tonik değildir. Yüksek konsantre bitkisel su ile birincil onarım görevini üstlenir. Cildi nemlendirerek güzelleştirir. Centella sakinleştirici kompleksinin hikayesi şöyledir. Belbin patentli organik tarımla sakinleştirici suya Centella Asiatica D N A'sı ve Centella Asiatica özünü ekleyerek cildi sakinleştirip nemlendiren kompleks bileşenlerdir. Hassas cildinize Cica'nın enerjisini olduğu gibi ileten Derma Real Cica ampul, hafif sarı ışığın saydam besleyici damlası hassaslaşan bölgeyi kaplar ve cilt yenilenmesine yardımcı olur. Zenginleşen Cica koruyucu katmanı ile hızla rahatlatan doğal sakinleştirici krem, yarı saydam merhem dokusuyla zarar görmüş kısmı hafifçe kapatır ve cilt duvarını sağlamlaştırır. Hassas cildinizi dengede tutan hafif asidik sakinleştirici Cica temizleyici, şeffaf jel yapısı ile köpük kabarcıkları cildin yüzeyini tahriş etmeden yumuşak bir şekilde yuvarlanarak yüz yıkandıktan sonra elastik, yumuşak ve nemli bir cilt armağan eder. Sakinleştirici Cica temizleyicinin göz tahriş testi sonucunda göz çevresindeki deride tahriş yapmadığı kanıtlanmıştır. Daha saf bir temizliğe yardımcı olmaktadır. Klinik test sonuçlarına göre Derma Real Cica'yı üç hafta kullandıktan sonra dış uyaranlar nedeniyle oluşan cilt tahrişinin iyileşmesine yardımcı olur ve cildi yatıştırır. Derma Real Cica toniği pamuk yardımı ile cildinize sürebilirsiniz. Tahriş olan kısımlara daha özenerek uygularsanız cildinizin yatışmasına yardımcı olursunuz. Hafif sarı ışığın saydam besleyici damlası olan Derma Real Cica'yı bu şekilde uyguluyoruz. Ampulü hassas olan cildinize yedirerek cildinizin yatışmasına fayda sağlayabilirsiniz. Cildinizdeki hasarlı bölgeye daha çok uygulayabilirsiniz.
Zenginleşen Cica koruyucu katmanı ile hızla rahatlatan doğal sakinleştirici krem, yarı saydam merhem dokusuyla zarar görmüş kısmı hafifçe kapatır ve cilt duvarını sağlamlaştırır.